Açmıyor. Nazım Baba böyle bir şey yapmaz.
Siraç, ben de inanmak istemiyorum ama yapmış işte.
Benim bildiğim Nazım Baba görüşmeden danışmadan böyle bir şey yapmaz Kürşat.
Kürşat haklı. Nazım Usta mızrağı indirdi. Boynumuz büküldü.
Arkadaşlar, yaptıysa da bir nedeni vardır. Çıkar kokusu yakında. Bekleyelim.
Baba, neden kahvede değilsin sen bu saatte?
Gel kızım otur da sana anlatacaklarım var. Feda kim o? Ben bir karar verdim kızım. Artık buralardan gidelim diyorum.
Bu nereden çıktı şimdi durup dururken?
Annenin memleketine, Atina'ya gidelim. Ya da sen nereye istersen başka bir yere de gidebiliriz.
Baba nasıl gidelim? Benim okulum var, senin kahven var. Dostlarımız, sevdiklerimiz, herkes burada. Hem niye gidiyormuşuz ki?
Gidelim kızım. Annen öldü, Aleko gitti. Artık bizim buralarla bir bağımız kalmadı kızım.
Nasıl hiçbir bağımız kalmadı? Bütün dostlarımız, sevdiklerimiz burada baba. Sen demez miydin insanın memleketi sevdiklerinin yanıdır diye? E bizim de memleketimiz burası. Nereden çıktı şimdi gitmek filan?
Ben sadece seni korumak istiyorum kızım. Buralar artık eskisi kadar güvenli yerler değil.
Baba, bak fark ediyorum birkaç gündür seni tedirgin eden bir şey var. Hadi çıkar ağzındaki baklayı. Neler oluyor anlat bana.
Kahveyi sattım.
Ne? Neden?
Senin için kızım. Senin için.
Böyle beklemekle de olmayacak. Gidip bulacağım Nazım babayı.
Ne istiyorsun lan it?
Böyle nezih bir mekanda böyle kaba konuşmalar yakışıyor mu Kürşatçığım? Sonra müşterileri kaçırırsanız İdris abime nasıl hesap verirsiniz? Değil mi doktor?
Derdin ne?
Bir derdimiz yok. İdris abimizin mekanını görmeye geldik. Değil mi Tuğrul?
Size de selamı var. En kısa sürede gelecekmiş mekanına.
Bu arada gönlü el vermedi sizin işsiz kalmanıza. İsterseniz burada çalışmaya devam edebilirsiniz. Tabii İdris abimin sözünden çıkmamak kaydıyla. Patronlarına çay vermeyecek misin?
Bak koçum. Git o İdris denen ite söyle. Mekan burada, kasa burada. Aha varsa gelir buradan bir tane tavla pulu alır. Anladın? Bundan sonra mekan Siraç Bakırcı'nın. Bir derdi varsa gelip benimle halletsin.
Yanlış yapıyorsunuz. Yanlışı siz yapıyorsunuz. E biz de eşlik ediyoruz.
Şimdi git. Dediklerimi teker teker o ite anlat. Defolun.
Hadi. Ha bu arada gene bekleriz koçum. Sahibinize bizden selamlar. Söyleyin tasmanızı sıkı tutsun.